on sekiz Nisan'da akşam saatlerinde Bağıvar Mahallesi mevkiinde Dicle Nehri'nde bir ceset olduğu ve şahsa ait cüzdan ve elbiselerin bulunması üzerine AFAD, Dicle Üniversitesi Arama ve Kurtarma, Jandarma Arama ve Kurtarma, Polis Arama ve Kurtarma Kadavra Arama Köpeği Boyka eşliğinde ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dalgıç Ekibi tarafından arama çalışmalarına başlanmıştı. M N A'nın cesedi ekiplerin çalışmaları sonucu altıncı günde bulundu. M N A'nın psikiyatri hastası olduğu, Mardin'den Diyarbakır'a hastaneye geldiği ve haber alınamaması üzerine Mardin'de kayıp ihbarı verildiği öğrenildi. Ceset otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Olayla ilgili inceleme sürüyor.